Herkese merhaba yeni videodan. Müge Anlı bittiği gibi videoyu açtım.
Zor olduğunu biliyorum ama mesela Ayşe biraz sakinleştirmenin yolu yok mu? Var.
Bu hafta böyle bir planımın, projemin olmadığı, sakin geçireceğimi düşündüğüm birkaç gün olacak. Siz de benimle beraber takılın diye bir video başlattım. Şimdi hazırlanacağım. Üstüm başımı giyindim ama şöyle elimi yüzüme birkaç bir şey süreyim. Bir güneş kremi falan süreyim. Bir Christmas markete gidelim. Hafta sonu almak istediklerim vardı. Eto kuyruğa girmek istemediği için tabii ki de bana kaldı. Şöyle kuyruğa girseydik herhalde bir saatimiz falan kuyrukta geçecekti. Çünkü pazar günü, İzmir'de pazar günü her yer tıklım tıklım yani yapacak hiçbir şey yok. Baş ağacımız için böyle minik minik süsler alacağım. Çok büyük bir ağacımız yok zaten. Sonra biraz böyle sakin bir kafede kitap okumak istiyorum. Hazırlanalım hadi. Normalde banyoda yapıyorum makyajımı ama ışığı çok kötü. O yüzden salona çektim malzemelerimi.
Benim adım Nergis. Soyadım Aksu. Tasarımımı yapabilir miyim? Tamam.
Hazırım. Ama otobüs 10 dakika sonra gelecek. Hemen çıkmam lazım. Çantaya karar veremedim. Şunu mu alayım? Şunu mu alayım? Kırmızıyı alayım ya. 3 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun demişler atalarımız. Bunu alayım ya, renk versin. Bu olsun. Hava buz. Kimse bana bunu söylemedi. Ben günlerdir <laughs> evden çıkmıyordum. Havadan bir haberdim. Çok soğuk. İndim çok şükür ama çok soğuk. Kahve içmediğim için bir tık uykum geldi ama şimdi orayı görünce ben canlanırım. <laughs> Alışverişe başlayınca ben canlanırım. Şimdi ben dedemin kartını patlatmaz mıyım arkadaşlar? Patlatırım. Kredi kartı buna hazır mı? Onu bilmiyoruz. Göreceğiz. Şaka. Çok bir şey almayacağım zaten. Alacağım 3-5 süs. O da zaten ağacımız bizim çok minnak. Ya bizim evde minnak bir ev olduğu için ekstra büyük bir şeye gerek yok. Evde zaten onu koyacak yer yok. O yüzden ağacımız da küçük bizim. Nereden geçeyim ben?
İnsanın yakınından geçilir mi? Tüh!
Zırhlar beni arabalar. Kavga ettim onlarla. <laughs> Yol vermiyorlardı. Ben de aralarından fırlayıverdim. Sonra durmak zorunda kaldılar. Peki.
Neyse geldik. Girdiğim gibi şunlardan aldım ama araba arıyorum şimdi.
Şimdi ısınırsın gel.
Araba yok. Buldum çantada. Şöyle göstereyim, anlayın nasıl bir yer olduğunu. Bugün hafta içi çok kalabalık olmaz diye geldim ama gene çok kalabalık ya. İnşallah yani. Bakın. Alacağım bunlardan bir tane ya. İstiyorum. Böyle güzel bir yer işte. Birkaç süs aldım. Birkaç tane daha alacağım. Ben bir Noel Baba yapmışlar. Çok tatlı. Kaybedebileceğim bir dükkan yapmışlar ya. Çok güzel. Bayağı bir şey aldım. Ama size artık evde göstereyim. Burada göstermem çünkü çok kalabalık. Gittim mağazadan an itibariyle bir sürü şey aldım. Artık evde gösteririm size. Ama saat çok geç oldu. Benim eve gidip yemek yapmam lazım. Malum sağlıklı besleniyoruz. Artık dışarıdan yemek yok. Kahve içecektim ama artık o başka güne kalsın. Eve gidip evde kahvemizi içeriz. Kitabımızı okuruz. Yemeğimizi yaparız. Sonra güne devam ederiz. Şuna. Sizi bir yerleştirelim. Bir şey açayım mı? Daha iyi oldu galiba. Aynen. Daha güzel görebileceksiniz. Şimdi
Evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir ev turu videosu yapacağız. Neler aldım, neleri nelerden yaptırdım, neleri neler için yaptırdım ve neleri neden yaptırdım. Hepsinin sorusuna cevapları bugün bulacağız. Teşekkürler.
ilk çok beğendiğimi bir şeyi göstereceğim. Bunu manifestlemiştim, alacağım artık diye. Noel dede o kadar güzel ki. Hala poşetinde. Ama poşetinden çıkarmayayım, tozlanmasın. Bizim ev çok çabuk toz olan bir ev.
Bu kalsın. Şöyle. Elinde ışığı. Çok tatlı bir Noel Dede. Şuraları yumuşacık, bir elleyebilseniz. Çok tatlı bir Noel Dede aldım. İki tane Noel Dede arasında kaldım. Koyabilirsem diğerini de bir fotoğrafını koyarım. O Noel Dede de çok güzeldi ama sanki böyle hani bir kırmızılık istedim. Noel Dede'nin olduğunu fark ettiren bir şey istemiştim ama elinde hiçbir figür yoktu. Çok böyle ikilemde gittim geldim ama bu dede kazandı. Bu dedeyi aldık. Çok uygun fiyatlı toplar vardı. Tanesi 10 TL'den satıyorlardı. Bu büyük toplar normalde pahalı. Şunlar. Mesela bunun 6 tanesi normalde 120 liraya falan denk geliyor. Ama ben şeyi aldım. Tanesini 10 TL'den aldım. Normalde de aynı şekilde 665 TL'ye aldım. Normalde 1280 falan Noel dediler. Ha 1800 de olabilir. Ben 2 ile 8'in yerini karıştırmış <laughs> olabilirim. Yaparım öyle şeyler. 3 tane mat, 3 tane kırmızı aldım. Bundan da 3 tane mat parlak. Mat aldım. Parlak. Bundan da gene 3 3. Bir tane vazom var. Onun içi boştu. Onun içini böyle beyazlarla almak istiyordum ama bir türlü alamadım. Aldım. Kurdelesi yamulmuş ama sıkıntı yok. Şöyle kurdeleli. Kurdeleleri de gayet sert. Çok güzel. Ondan sonra burada şeyli karları var. Bunlardan 4-5 tane aldım. Birkaç tane de şunlardan aldım ki ikisi böyle şey olsun. Çok da karmaşık bir şey yapmak istemedim. Şöyle. Aa, top. <laughs> Tam takılmış. Hepsi bir yerde olunca o toplara bir kavanoz yapayım da. Oradan alalım. Karışacak yoksa. Şimdi işte bunlardan 3-4 tane aldık. Hepsi böyle kurdelalı şeyle. Çok da güzel şık durur diye düşündüm. Uzun da şöyle. Şuraya kadar çubuğu. Arasına şey olsun diye, geçiş olsun diye bir şey aldım. Bu klasik zaten her yerde var da. Bunu masa üstünde bir tepsi ya da bir suplanı koyup işte bunları koyup yeşil mumum var. Bir tane beyaz bubble mumum var. Bu dediğim çiçekler böyle güzel bir yani masa süsü yapmak istiyorum. Hem yılbaşı yemeğinde falan da bunları mumlarla beraber araya koyacağım. Hani böyle şık dursunlar, ruhu yansısınlar falan diye. Ama bilmiyorum yani bunlar değişebilir. Belki de şey yılbaşı ağacının önüne de koyabilirim. Şu anlık net bir şey yok. Ağacımız çelimsiz ya bizim. Şöyle bunlarla biraz doluluk vermek istedim. Bu da bizim ağacın rengine yakın bir renk. Daha koyusu vardı ama daha koyusu olmaz diye düşündüm. Böyle simli dolgun dolgun bir tüy. Bunu böyle dolarız dedim. Aralara boşlukları doldursun.
Bunu da ağacın altına, bizimkinin gözüküyor ayakları, dolarız. Biraz böyle efekt verir, kar efekti gibi. Çünkü çok hoş duruyor. Bu da çok dolgun. Tatlı bir beyaz yapmışlar. Yine toparlamış. Ya bu rosların bu büyüklerinden yoktu. Büyüklerden sadece dediğim gibi işte gri, kırmızı ve altın sarısı vardı. Ama bu rostan çok istedim ama bulamadım. Çünkü böyle rengarenk bir ağaç olsun istiyorum. Klasik işte altın, klasik gümüş vesaire falan olmasın. Her renkten olsun falan. İstediğim bir ağaç olduğu için. Bu rosun büyüğü şunlardanı yoktu. Bu da dedim araya renk katar. Hem güzel durur, şık durur. Böyle bundan da aldım. Bu da böyle 6 tane satmışlar. Ya aslında şunlar daha mantıklı da işte rengi yok. Çok çeşidi yok. Çoraplarımız var. Bunda Noel dedeler var. Bunu minik ağacımıza asacağız. İçine ben bu sene dileklerimi yazmak istiyorum. Böyle 2025'ten beklentilerim ne? İşte neler bekliyorum? Neler görmek istiyorum hayatımda? Ne gibi değişiklikler falan. Hepsini buna not alıp içine sıkıştıracağım bakalım. Manifestleyeceğim yani. Olursa. Böyle süslü çoraplarımız var. Noel dedeli, bıyıklı. Yıldızımız yoktu. Yıldız aldım bir tane de. Bir tarafı ben fark etmedim alırken de. Sonradan fark ettim. Telefonuma güncelleme geldi. Doğru düzgün bir çekim yapamadım yani. Devamlı error verip durdu. Başka bir şey almadım işte. Bu kadar. Yeter. Daha ne? Çok bile. Önemli olan zaten sağlık, bereket. Bunlar işin eğlence kısmı yani. Yeni yıla hazırlık işte. Yeni bir başlangıç, yeni bir seviye falan. Fişman, hayallerimiz, amaçlarımız. Gerisi yalan dolan yani. Çok da önemli değil. Bugünlük bunları bir kenara kaldırayım. Yarın güzelce şu çiçeklerle, hatta ben bir buket yapmaya çalıştım. Dur bakayım, size göstereyim şimdi. Yarın onun vazosunu ayarmış. Şu herkeste olan klasik Ikea vazosu bende de var. Minik vazosu. Onun içine beyaz lale düşünüyordum herkes gibi ama bir türlü alamamıştım. Orada da bulamadım. Bulsam gene alacaktım. <laughs> Onu da alacaktım ama yoktu. Neyse. Ona dedim ki şöyle bir buket olsun. Şuralara da şöyle öne gelecek, bize bakacak kısımlara. Şöyle şöyle de iki tane de yanlara şunlardan. Bakın koca bir demet oldu. Ben şunlardan almıştım. Ben bunları işte ağaca takarız. Ya da işte masaya dekor yaparım. Yılbaşı yemeğinde falan diye düşünmüştüm.
Ama bu şey bir boşluğu var, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bu mesela bunlara takılıyormuş. Taktım biraz önce, oldum falan. Yani çiçeğimi de büyütebilirim. Bilmiyorum şu an. Bunları daha karar veremedim. Bunlar, minik minik bunlardan aldım. Yarın da vazoyu, işte o masayı falan dekore ederiz. Sonrasında da işte Eto'yla, Eto'nun müsait olduğunda da yılbaşı ağacı süslemesi yaparız. Bakalım, belki o bir sonraki videonun konusu olabilir. Çok tatlı oldu. Hep bu kokinalardan almak istiyordum. Acaba yapay alınca mı ev sahibi oluyorsunuz, yoksa gerçeğini alınca mı ev sahibi oluyorsunuz? Öyle bir şey vardı işte, bunların gerçeğini mi yapayım mı artık o kısmı bilmiyorum. Kokina alırsanız evinize kokina girerse yılbaşından önce işte ev sahibi olursunuz falanmış. Bizim de şimdi evle ilgili birkaç problemimiz var. Hani bilmiyoruz, belki taşınabiliriz. İnşallah ev sahibi oluruz yani. Ben kaç yıldır almadım. 4 yıldır falan evliyiz. Kaç yıldır almadım. İlk defa aldım. Bunu böyle çok içten dileyerek aldım. Umarım bu çiçekler bize uğur getirir. Güzellik getirir. De. Yediğim kuru fasulyemi yapayım. Dün de tarhana çorbası yaptım. Pilavım var. Taze fasulye vardı. Bitti. Ben de Eto'yu sağlıklı yaşama geçirmeyi planladığım için klasik Erko yemeği olan bugün şey yapacağım. Kuru fasulye. Klasik bir kuru fasulye, pilav, tarhana çorbası la bir başlangıç yapsın bence. Güzel olur. Yanına da salata düşünmüştüm ama köyden annem yoğurt göndermiş, kendi yaptı. Yanına da yoğurt koyarım. Tamam, bitti gitti işte. Yalnız size sağlıklı beslenme. Son dakika aklıma bir şey geldi. Tatlı patates almıştım ben. Sırada beklerken teyzelerden biri dedi ki onu da böyle fırına at. Üstüne işte tahin, ceviz serpiştir dedi. O kadar güzel oluyor ki dedi. Kabak tatlısı gibi. Ama ben ilk başta teyzenin dediği gibi direkt fırına atmayacağım. Bir haşlayayım dilimleyip hazır bir şekilde dilimleri olsun. Haşlayacağım. Sonrasında bir fırına atacağım. Dediğim gibi üstünde bir tahin falan gezeceğim. Bakalım nasıl olacak. Hemen akşama bir tatlı niyetim. Çünkü içindeki de şeker, ekstra bir şeker eklemene falan. Direkt de yiyebilirsiniz. Çok tatlı niyetine yani. Eğer Ethem de akşam canı tatlı isterse direkt bunlardan yesin. Şimdi süzdüm. Direkt şöyle sallandırıyorum. Bayağı yumuşadılar zaten. Direkt fırına. Efso. Çok iyi gözüküyor. Fasulyemizi yıkadık. Şimdi soğanlarımızı doğrayalım.
Şimdi fasulyemize başlayalım. Çok az tuz, karabiber, fasulyelerimizi ekleyelim. Karıştırayım. Ve tamam. Kuru fasulyemiz de olmak üzere. Tatlımız da oldu sayılır. Eto vizite gitti. 2 saate gelirim dedi. Saat geçmiş olsa bir saate burada yani. Bugünlük menümüz bu. Aralar şu puzzle'a başladım. Eto gelinceye kadar onu yapayım. Ama kol, boyun ve sırt ağrısı garantili. Etocum yemiş gelmiş. Tarhana çorbam.
Oh my God. Bu nasıl domates çorbası böyle?
Kuru fasulye pilavım, anne yoğurdum. Hazır. Ben keyfime bakacağım. Neyse çorbamı içeyim. Bu akşamı sonlandırayım.